Bu operatör soldaki değerin sağdaki değerden büyük olup olmadığını test eder. Operatörün söz dizimi şu şekildedir. Solda ve sağda değerlerimiz var. Ortada da büyüklüğü test eden operatörümüz. Solda ve sağda istersek değer yerine değişken ya da değer döndüren bir fonksiyon kullanabiliriz. Soldaki değer sağdaki değerden büyükse true, aksi takdirde false değerini alırız. Şimdi örnek yaparak operatörün kullanımını daha iyi anlayalım. Yeni bir dosya oluşturuyoruz. Comparison greater than. Greater than büyük ise gibi bir anlamı gelmektedir. Şimdi hemen tam sayılarla ilgili örnek yapalım. Print bir büyüktür bir. Evet, bir büyüktür bir mi? Değil. O zaman false değerini alacağız. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Görüldüğü gibi false değerini aldık. Buraya mesela üç yazmış olsaydık üç büyüktür bir true. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Bu defa da true değerini aldık. Şurada görüyoruz çıktı da. Burada sayılarımızı değişkenlere atabiliriz. A eşittir üç deriz. B eşittir bir deriz. Sayılarımızın yerine değişkenlerimizi yazabiliriz. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Görüldüğü gibi yine true değerini aldık. Ondalık sayıları kullanarak örnek yapalım. sıfır nokta kırk beş, sıfır nokta otuz. Evet, A'da sıfır nokta kırk beş var, B'de sıfır nokta otuz var. sıfır nokta kırk beş sıfır nokta otuzdan büyük mü? Evet, o zaman true değeri gelecek. Ctrl S, Ctrl Shift F on yine true değeri. Burası mesela altmış olsaydı Ctrl S, Ctrl Shift F on bu defa da büyük olmadığından dolayı false değerini alacağız. Şimdi de desimal sayılarla ilgili örnek yapalım. Modülümüzü unutmayalım. Import decimal dedik. Değişkenimizi tanımlayalım. Decimal nokta decimal. Bunu da aynı şekilde decimal nokta decimal. Kodumuz hazır. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Yine false değerini aldık. Bunu mesela bir kırk beş yapmış olsaydık bu defa da true değerini alacaktık. Şu anda true değeri geldi. İstersek burada metinleri de karşılaştırabiliriz. Şunu silelim. Shift Delete'e bastım mı komple satırı silebiliyorum.
Shift ile End'e bastım mı bulunduğum yerden satır sonuna kadar işaretliyor ve delete tuşuyla silebilirim. Tırnağımızı yazı, yazalım ve P harfimizi koyalım. Geldik, Shift ile Shift'e bastık. Basılı tutarken de End'e bastık. Satır sonuna kadar seçildi. Delete ile sildik. Tırnağımızı koyduk. Buraya da Z harfini yazıyoruz. Şu anda metinler büyük mü diye karşılaştırma yapacağız. Ctrl S, Ctrl Shift F on. Bakın bu defa bize false değeri verdi. Çünkü P harfi alfabede Z, Z'den önce gelmekte. Dolayısıyla P büyüktür Z karşılaştırması bize false üretiyor. Bu mesela A olmuş olsaydı Ctrl S, Ctrl Shift F on true değerini almış olacaktık. Burada şu var. Fonksiyonları kullanalım. Mesela pow beş virgül iki diyelim. Şunu silelim. Buraya da bir tane fonksiyon yazalım. iki virgül dört diyelim. beşin ikinci kuvveti yirmi beş, ikinin dördüncü kuvveti on altı. yirmi beş, yirmi beş büyüktür on altı true. Ctrl S, Ctrl Shift F on true değerini aldık. Fakat buraya mesela ikinin altıncı kuvveti demiş olsaydık Ctrl S yirmi beş ikinin altıncı kuvvetinden büyük değil. Ctrl S, Ctrl Shift F on bu defa da false değerini aldık. Hemen tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer büyüktür küçüktür gibi karşılaştırma ifadelerinde float türü ondalıklı sayıları kullanırken dikkatli oluyoruz. Özellikle ondalık haneler sizin için önemliyse mutlaka yuvarlama yapmanız gerekiyor. Yoksa problem çıkma ihtimali çok yükseliyor.